Merhaba arkadaşlar. Cümlede anlam soru on üç. Aşağıdaki cümlelerin hangisi anlamca ötekilerle çelişmektedir? A. Bir insanın zihniyeti doğup büyüdüğü çevreyle yakından ilgilidir. B. Anketler çocukların yaşadığı çevrenin değerlerini benimsediğini gösterdi. C. Bir insanın karakterini sosyal ortamdan ziyade kalıtım etkilemektedir. D. Çocuklar içlerine kondukları kalıbın şeklini alan hamur gibidirler. E. Bir insanın kültürel seviyesini içine doğduğu sosyal sermaye belirler. Soruyu çözmek için yarım dakika süreniz başladı. Süremiz doldu. Seçenekleri şimdi tek tek inceleyelim. A'da bir insanın zihniyeti doğup büyüdüğü çevreyle yakından ilgilidir derken burada bir çocuğun yetişmesinde onun sosyal çevresinin önemini belirtmiş. Yani onun annesi, babası, kardeşleri, içinde büyüdüğü mahalle gibi düşünebiliriz. B'de yine anketler çocukların yaşadıkları çevrelerin değerlerini benimsediğini gösterdi derken sosyal çevrenin öneminden bahsediyor. Yani çocuk yetişirken çevresindeki insanların değerlerini benimsiyor. C'ye bakalım. Bir insanın karakterini sosyal ortamından ziyade kalıtım etkilemektedir. Burada söylediği şey diğerlerine ters düşüyor. Bunu şöyle açıklayabilirim. Diyelim ki bir çocuk annesinin karnından doğduğu gibi başka bir aile tarafından evlat edinildi. O zaman bu çocuk biyolojik annesinin özelliklerini mi taşıyacaktır, yoksa onu yetiştiren, onu büyüten annenin karakterinden mi etkilenecektir? Diğer seçeneklere baktığımızda tabii ki sosyal çevresinden, yani onu yetiştiren annesinin özelliklerinden etkilenecektir. Fakat burada kalıtım etkilemektedir diyor. Kalıtım nedir? Buna ırsiyet de denir, genetik bilim de denir. Buna göre çocuk kendisini yetiştiren annenin değil, kendisini doğuran annenin özelliklerini taşıyacaktır. D seçeneğine baktığımızda çocuklar içlerinde kondukları kalıbın şeklini alan hamur gibidirler. Yani kendi özü yoktur, kendi karakteri yoktur. Nasıl bir kap içinde, nasıl bir çevre içinde yetişirse ona göre şekillenirler. E'de bir insanın kültürel seviyesinin içine doğduğu sosyal sermaye belirler. Burada yine kişinin kendi öz niteliklerinden, kendinden gelen niteliklerden değil, onun çevresinde yaşayan insanların niteliğinden bahsediyor. Çevremizde iyi bir sosyal sermayemiz varsa, iyi insanların arasına yetiştiysek biz de iyi oluruz. Dolayısıyla baktığımızda A, B, D ve E seçenekleri hep bir çocuğun yetişmesinde onun sosyal çevresinin önemli olduğunu söylüyor. C seçeneği sosyal çevreden ziyade kalıtımın etkili olduğunu söylüyor. O yüzden cevabımız Ceyhan'dı. Doğru bulanları tebrik ederim. Her gün bir soru içinde kanalıma abone olursanız sevinirim.